Birazdan sana Mikautadze'yi soracağım ama izleyicilerimizden Mert Söylemez, abi Arias'ta durum nedir diyor. Galatasaray'ın bir kanat takviyesine de ihtiyacı var gibi gözüküyor. Çünkü abi sen şunu soracağım ilk önce, ikisiyle doğru orantılı bir şekilde. Salah'dan gerekli performansı alabildiğini düşünüyor musun Galatasaray'ın ve Arias'a ihtiyacı var mı Galatasaray'ın?
Ben Galatasaray'ın öncelikle Arias'ı bir defa hani önceliği Arias değil. Arias'ın maliyetli bir oyuncu olduğunu düşünmek lazım bonservis konusunda. Az önce ağır sakatlık vesaire Dybala için yapanlar, orada Arias'ta da bu takım sıkıntılar var. Maç sayısı, sakatlık olayı, bonservis konusu. Yani Galatasaray'ın gündeminde olan bir oyuncuydu ama o bir süreliğine askıya kalktığını biliyorum. Galatasaray burada tok alıcı oynayacak. Galatasaray istediği futbolcunun peşinden gitmeyecek. Galatasaray istenen olacak. Ki bu transferler de böyle oluyor. O yüzden ben Nikota transferinde gelişmeler olabilir. Arias transferi şu anda rafa kalktı. 10 gündür Arias konuşan yok Galatasaray'da. Galatasaray yönetiminde evet bir görüşmeler, menajerler aracılığıyla teklifler yapıldı ama rakam bazında baktığı zaman Galatasaray'da çok fazla var. Galatasaray, Icardi, Osimhen'in yanına bir yıldız transferi daha yapmak istiyor. Buna da şu an için en yakın isim Dybala ama başka isimler de çıkabilir. Çünkü kulüplerinden ayrılan, hocasıyla sorunlu olan Osimhen'in, hatırlayalım o geldiği zamanı. Osimhen Galatasaray dedikleri zaman bize rüya gibi geliyordu. Oğlum böyle şey deniliyordu. Yani böyle fırsat transfer olursa Galatasaray mutlaka planlamasını değiştirebilir. Ama şu anda lig şampiyonluğu ama Avrupa şampiyonluğu çok daha önünde. Her fırsatta bunu dile getiriyor çünkü teknik heyette, yönetimde.
Abi Lyon'dan birazcık geçmek istiyorum. Lyon'da gerçekten bu sıralar sıkıntılı bir mali açıdan sıkıntılı zamanlar geçiliyor. Orada da oyuncuların satılacağı konuşuluyor. Galatasaray'da ismi geçenlerden bir tanesi Mikautadze. Sen ne düşünüyorsun oyuncu hakkında? Galatasaray'ın böyle bir girişimi olacak mı?
Ya olma ihtimali yüksek tabii ki. Çünkü tekrar söylüyorum, bir değil belki 10 tane de Mikautadze var. Yani başka başka oyuncular da var. Şu andaki mevcut yönetim transfer için birisi futbolcu paralarını ödeyemiyor. Nasıl transfer yapacak diyordu. En çok paralar ödenmesinden şikayetçi olan bendim biliyorsun. Bu paralar primler ödenmiyor diye. Onlar da geçen ay ödendi. Diğer kulüplerinden çok daha iyi durumda Galatasaray şu anda ödeme olarak söylüyorum. Ben iyi giderken bunu söylediğim için rahatlıkla söyleyebilirim. Galatasaraylı futbolcuların maaşları geçen ay, önceki ay ödendi. Bu ayda yılbaşına çıkmadan. Yani şu anda içeride böyle geriye dönük bir aylık bir maaşları yok. Paralar ödendi. Yani orada paralar ödenmedi, futbolcu transferi nasıl yapacak diye. Galatasaray'da şu anda planlaması tıkır tıkır gidiyor. Florya bunun içinde, Bankalar Birliği içinde, yeni transfer içinde, futbolcu ödemeler içinde, yeni hoca satışları yapıldı. Çok ciddi bir gelir elde edildi. Sponsorluklar sürekli devam ediyor. Ya böyle bir durumda Galatasaray'ın şu anda 25. şampiyonluk ama tekrar tekrar söylüyorum, hedef Avrupa'da yeni bir kupa kaldırmak.
Abi tekrardan izleyicilerimize şunu hatırlatmak istiyorum. Lütfen yayınımıza beğeni atmayı unutmayın ve yorumlarınızı bekliyoruz, sorularınızı bekliyoruz. Nasıl Galatasaray'ın nasıl bir transfer planlaması yapması gerektiğini, nasıl hangi konularda açıklık olduğunu, hangi bölgelerde eksiklik olduğunu bizimle paylaşırsınız. Ben de buradan yorumlarda okuyacağımı söylemiş olayım. Abi şuna geçmek istiyorum. Defansta bir arayışı var demiştik Galatasaray'ın Skriniar'ın ardından. Bir de Ozan Kabak. Yerli olarak Ozan Kabak'ın ismi geçiyor. Sence Nelsson'un olası ayrılığında Ozan Kabak transferi olabilir mi?
Yani eğer oraya bir Ozan Kabak transferi yapılacaksa, yani bir yerli transfer yapılacaksa, içeriden de baktığımız zaman transferi zaten Galatasaray'ın genç oyuncuları var. Kaan Ayhan da orada oynayabiliyor. Berkan da zaman zaman oynayabiliyor. O zaman iki tane transferi bir kanat bir orta saha gibi düşünelim. Ya da bir forvet. Şimdi Batshuayi, Osimhen var. Buradaki duruma göre planlamayı biraz daha beklemek lazım. Ama Ozan Kabak Nelsson'un yokluğunda, Nelsson ayrıldıktan sonra o bölgeyi doldurabilir mi? Ozan Kabak'ın son performansı nasıl? Emin Bayram mesela Galatasaray'dan ayrıldıktan sonra çok iyi maçlar çıkarmaya başladı. Ozan Kabak gitti İngiltere, Almanya. Şu andaki son durumuna bir bakıp ona göre hareket etmek lazım. Çünkü stoper bölgesi çok önemli bir mevki. Galatasaray gidiyor 8 eksikle, 7 eksikle maç kazanıp gelebiliyor. Galatasaray'ın bugünkü kadrosu şu anda Süper Lig şampiyonluğu için yeterli. Bunu ben sürekli dile getireceğim. Transfer politikası Galatasaray'ın Avrupa'nın üzerinden yapması lazım. Avrupa'da kupa kaldırmak adına. Şu anda burada baktığımız zaman Dinamo Kiev'i yendiği zaman ilk 8'e kalma şansı çok fazla. Ajax maçı var, Dinamo Kiev maçı var. İlk 8'e kaldığın zaman biraz da o planlamada tabii ki etkili olacak. Hani 13 Şubat'a kadar sürüyor galiba. Sonra arada yeni isimler ilave edebiliyorsunuz, çıkarıp takviye yapabiliyorsunuz. Şimdi Dybala'yı Avrupa Şampiyonu, Avrupa'daki Galatasaray'ın listesinde görebilmek çok başka bir şey. Rakiplerini de korkutur. Galatasaraylı taraftarı Galatasaray'ı motive eder. Ben bekleyelim diyorum biraz daha. Çok erken ama Ozan konusunda tereddütlerim var. Yani Ozan gelirse nasıl gelir? Galatasaray'ın evladı. Galatasaray altyapısından çıkan bir oyuncu. Yunusların jenerasyonu, o jenerasyonda yer almış bir futbolcu. Galatasaray'ın altyapısından yeniden biz burada değil çıkan genç oyuncular var. Çıkıyorlar, kiralanıyorlar. Bunlar da lazım. Ama Ozan gelirse Galatasaray iki yabancıyı çok daha rahat transfer eder diye düşünüyorum.
Abi bek konusu çok fazla soruluyor. Sence Galatasaray'ın bir bek arayışı var mı? Sağ bek veya sol bek olarak?
Kazanıyor. Nasıl kazanıyor? Barış Alper Yılmaz sağ bekte oynuyor, sol bekte oynuyor. Berkan sol bek oynuyor, stoper oynuyor. Kaan Ayhan sağ bek oynuyor. Elinde Jakobs var, Jelert var. İki oyuncu da özellikle Jelert sağ bekte de oynuyor, sol bekte de oynayabiliyor. Jelert üçlü de oynadığı zaman önde de oynayabiliyor. Böyle düşündüğün zaman ben özellikle bir sağ bek transferini yani düşünemiyorum ya. Çünkü bak Kaan Ayhan orada var. Jelert var. Barış da var. Ya bu üç tane oyuncu orada oynayabiliyor. Ha bunlar çok zorlu maçlardan da çıktı. Üst düzey maçlardan da çıktı. Avrupa maçlarında da bunlar görev aldı. Ben sağ bekin yerine yani bir stoper, bir tane de kanat forvet gibi transferin olacağını düşünüyorum. Galatasaray sağ bek transfer etmek için elindeki 10 milyon euroya aldığı Jelert'i ne yapacak? Kiraya mı verecek? O zaman bu bir plan zamansızlık ya da oyuncuya güvenmedin. Jelert kimsenin olmadığı yerde geçen hafta çıktı, futbolunu oynadı. Zorlu şartlarda, zorlu zeminde, soğuk havada elinden geleni yaptı. Sağda da oynadı, solda da oynadı. Biraz daha forma şansı bulması lazım. Ben bu sezon Kayserispor maçında şu an Kaan Ayhan var orada, Barış var, Jelert var. Yani burada Jelert'le Salah'ın ikili performansı önümüzdeki haftalarda, yani ikinci yarıda çok daha iyi yerler görebileceğini düşünüyorum. Yani Şalay da hani kanat diyoruz ya, orada Şalay da aslında her hafta üzerine koyarak güçlü fiziğiyle, oyun anlamında asisti, gol isteği, gol atması. Galatasaray şu anda bu mevcut transferlerde geçtiğimiz hafta 7 eksikle maç kazanabiliyorsa lig için yeterli. Bu transferleri yapılacak olan iki transfer varsa ikisi de Avrupa için yapılacak transfer. O yüzden Dybala 12 milyon euro verilir mi? 10 milyon euro verilir. Taraftar genelde sormaz böyle paraların kaç para verileceğini. Ama soran haklı senin taraftarlar da var. Onları da sayıyorum. Saygı duyuyorum. Ben bir yıldız transferi olur. Dybala'ya da bir başka isim ama bir yıldız transferi olacağını düşünüyorum.
İzleyicilerimizden Recep Abdullah selamlar, iyi yayınlar. Transferden önce şunu söylemek istiyorum. Galatasaray taşınma işini yıl sonuna bırakması gerektiğini düşünüyorum. Hazır kurulu düzenin bozulmasının takıma zarar vereceğini düşünüyorum. Abi taşınma işi sanırım Kemerburgaz'dan bahsediyor izleyicimiz.
Kim söylüyor? İsmi neydi?
Recep Abdullah.
Recep abi artık neyse selam olsun. Çok doğru söylüyor. Galatasaray'ı beni bundan sonraki süreçte en tedirgin eden çok güzel bir sürece gidiyor. Çok güzel bir yere gidiyor. Oksijeni bol olan, ormana yakın bir alana gidiyor antrenman yapmaya. Stada yakın bir yere gidiyor. Ama Florya'nın da ilk başladığı zamanki halini düşünüyorum. Orada da bir oksijeni bol. Çok güzel bir aile bağı var.
Abi hep derdik ya, Florya'nın suyu diye.
Ve Florya'nın suyu.
Gerçekten Florya'nın suyu bambaşka bir şey.
Florya'nın suyu. Florya'da maden mi buldular? Florya'da nasıl bir hava var? İşte bazen gözüyle yemeye çalışıyorlar. O göz de fayda etmedi Galatasaray'a. Galatasaray gerçekten bir olduğu zaman, kenetlendiği zaman her şeyi yapıyor. Müthiş bir aile havası var. En küçüğünden en büyüğüne kadar. Yabancı futbolcu geliyor. 3 yaşında çocuğu var. Bakıyorsun ki X bir şeyle 10 senedir takım arkadaşı değil de sanki aile kapı komşusuymuş gibi. Ya böyle bir ortamı yakalıyor. Bunu yakaladığı zaman da Galatasaray'daki başarı kaçınılmaz oluyor. Şimdi Florya'nın Kemerburgaz'a taşınılması, eğer ben yetkili olsam, elimde benim başkanlık makamında oturduğum bir yetki olsa ben Florya'nın Kemerburgaz'a taşınmasını sezon sonuna bırakırım. Ama şimdi Sayın Başkan, Yönetim Kurulu geçmişte yapılacak bu inşaat firmasıyla bir takım prosedürler yapıldı, anlaşmalar yapıldı, ötelendi. Öteleyebiliyorlarsa bence sezon sonu, ama ötelemiyorlarsa buradan gelecek olan para, yapılan anlaşmalar var. İnşaat sürecinin başlama süreci, bitiş süresi, belki satış bile yapılmıştır. Hani o ince şey detaya girmem ben. Ama öyle olursa ayrılmak zorunda. Fakat eğer şartlar böyle değilse ben de o izleyicimizin %100 aynı fikrindeyim. Galatasaray sezonu Florya'da tamamlamalı.